Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizlere G T iki Pro Realme marka cep telefonunu, akıllı telefonun hakkında bilgi vereceğiz ve bir e, açılış videosunu göstermek istedik. Çünkü son günlerde özellikle piyasada bu telefon aranan bir telefon oldu. Hatta aranıp bulunamayan bir telefon oldu. Bu sebeple bizim de bir katkımız olması açısından bu beş G özellikli, e, yüksek işlemci kapasitesine sahip ancak hepsinden öte fiyat performans ürünü olarak atfedilen bu ürünü sizlere göstermek istiyoruz. Evet, e, kutu açılışını yapalım lütfen. Bu ürün siyah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çelik siyahı olarak geçmekte. Kutusunun renginden de anlaşılacağı üzere bizi şu şekilde karşılıyor. Biz bu ürünü daha önceden açtık ancak tekrar geri toparladık ve bir gün kullandık arkadaşlar. Bunun neticesinde sizlerle deneyimimizi de paylaşmak istiyoruz. Ee, diğer kutu içeriğindeki diğer şeylere de birlikte bakalım neler var. Başka e, bir koruyucu kılıf bizi karşılıyor altında e, kutunun. Ve kılıf da kaliteli bir kılıf aslında. E, iyi bir silikon malzemeden üretilmiş ve e, altmış beş wattlık bir adaptör ve e, kablosu yer almakta. Bunu da çıkartalım şuradan. Ve kablonun altında da bir e, iğnesi söz konusu. Başka da herhangi bir şey bulunmamakta. Kutuda bu şekilde. Evet, bunları yerlerine koyalım ve ürünün şöyle dış e, arka yüzeyini, yan yüzeylerini de bir görelim. E, arka tarafı cam e, şeklinde ifade edilen bir özel plastikten, e, camdan yapılmış, düzeltiyorum. E, şu şekilde bir e, Realme yazısı var ve e, diğer e, bataryasına ilişkin bilgiler yer alıyor. beş miliamperlik, beş bin miliamperlik bir bataryaya sahip. Kameraları da şu şekilde iki tane elli megapiksellik e, bir ana kamera ve bir elli megapiksellik ikinci bir kamera var. Onun da yüz elli derecelik bir geniş açı özelliği mevcut. Bir de üçüncü kamera olarak da mikroskop özellikli olağanüstü son derece farklı bir kamera özelliği yer alıyor. Ve diğer taraftan da iki tane de flaşının olduğunu görüyoruz ve bu da bir cam e, yüzeyle e, korunmakta. Diğer taraftan kameraların olduğu kısım. Kalınlığı da şöyle bakalım arkadaşlar. Kalınlık kısmı da şu şekilde oluyor. E, yüz seksen dokuz milimetrelik bir kalınlığa sahip. Burada bir güç açma tuşu var. Yan kenarları alüminyum e, bu şekilde. Hemen üst tarafı da gösterelim. Üst taraftaki mikrofon kısımları ve yan yüzeyleri. Ses açma kapatma tuşu var yan tarafta. E, alt tarafa geçtiğimizde e, Type-C e, güç yeri var. Şarj e, yerinin yerleştirdiğimiz. Onun dışında kameranın da odaklanmasını istiyorum bir taraftan. Sim kart girişi var ve bir hoparlör çıkışı olduğunu görmekteyiz. Alt tarafta da ayrı bir mikrofon yer alıyor. Ee, herhangi bir üç buçuk milimetrelik bir e, kulaklık girişi bulunmamakta. Bluetooth kulaklıklarla kullanıma e, e, cevap verebiliyor telefon. Evet arkadaşlar, bir açılışını yapalım.
Açılış süresine bakalım.
Evet. Şöyle. Bu sırada telefon açılırken ben de size e, diğer özelliklerden de biraz kısaca bahsetmek istiyorum. iki K süper gerçeklik ekranı sunmakta ve Snapdragon sekiz Gen bir, sekizinci jenerasyon birinci versiyonunu sunuyor Realme G T iki Pro. Evet, şu anda gördüğünüz gibi açıldı. İstersen bir şöyle uygulamaların olduğu ekranları bir göster bize. Ee, evet, aşağı yukarı doğru bir git gel şöyle. Nasıl dokunma hassasiyeti?
Çok iyi bence. Ekran yenileme hızı da yüz yirmi olduğu için gayet güzel bir iyi, iyi bir avantaj sunuyor bize.
Evet, ayarlar kısmından bir cihaz hakkında şey yapalım. Bugün de Android on üç güncellemesi de geldi ve onu da yükledik, kurduk. Şöyle gördüğünüz gibi sekiz gigabaytlık e, genişletilmiş e, bir hafıza var. E, RAM hafızası mevcut. Ancak bunu e, genişletme boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz daha küçüğe alarak. E, en fazla sekiz gigabaytlık versiyon olduğu için sekiz gigabayta kadar RAM genişletme yapabilmektesiniz cihazda. Biraz daha geriden e, tam ekran alamıyorum çünkü. Tamam. Şimdi geri gidelim. Ve e, Android on üçün de sürümüne bakalım. Neredeydi? Şunun üzerine basalım. Evet, bu şekilde. Tamam. Ee, özellikle en çok e, kullanılan ve telefonları zorlayan e, uygulamalardan bir tanesi, daha doğrusu oyunlardan bir tanesi olan P U B G oyununa bir giriş yapalım bakalım. Oradaki ayarları bize bir gösterir misin lütfen?
Tamam.
Bu arada özelliklerini ben söylemeye devam edeyim sizlere. Hem de bu esnada açılış hızına da birlikte bakalım. iki K süper gerçeklik ekranı sunmakta dedik, e, cihaz için. Qualcomm'un en hızlı Android işlemcisine sahip olduğunu söylüyor Realme web sayfasında. Dünyanın ilk biyopolimer akıllı telefon tasarımına sahip olduğunu ifade ediyor ve kağıt teknolojisi ana tasarımını oluşturmakta. Stereo hoparlörlere de sahip bu cihaz. Ee, özellikle e, Dolby Atmos desteği de sunmakta kulaklıklar üzerinde. Evet, açıldı mı oyun?
Evet, açıldı.
Hangi ayarlarda e, oynayabiliyoruz?
Akıcı'da altmış F P S cihaz veriyor. Dengeli de aynı şekilde altmış F P S. H D'de de aynı şekilde. Şu an yüklü olduğu için açamıyorum. H D R, H D R'da bile altmış F P S şekilde oluyor. Fakat Ultra H D'ye geldiğimiz zaman bu kırk F P S'e düşüyor.
Evet. E, Ultra H D'de kırklı oynarken, kırk F P S'teyken, e, diğerlerinde altmış F P S'e yanıt vermekte. Evet, e, bir oyuna başlayalım bakalım. Biraz oyna, nasıl gidiyor, nasıl açılıyor, açılma süresine bir bakalım. E, dünyaca ünlü endüstriyel tasarımcı Naoto Fukasawa tarafından, e, dizayn edilmiş olan bu telefon aynı zamanda beyaz ve yeşil renklerin versiyonlarında hemen arkasında imzasını da taşıyor cihazın arkasında, arka bölümünde. Oyun bu arada açıldı. E, görmüş olduğunuz üzere grafikler son derece akıcı bir biçimde. E, dokunma hassasiyeti nasıl?
Dokunma hassasiyeti evet iyi. Yani her her yaptığım hareketi görüyor.
Evet. Hı hı. Tamam. E, diğer tarafta oynarken ben diğer bir, e, taraftan da tasarımcısını da göstereyim arkadaşlar size. Tasarımcısı şu kişi. Evet. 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 Devam ediyoruz. Ee, bir de stereo hoparlörlerden bahsetmiştik. YouTube'dan telifsiz müziklerden bir tane açalım. Kısa bir şey dinletelim bakalım. Ee, hem açılma hızını, tepki süresine de bakalım. Evet, telifsiz müziklere girelim. Bu arada, e, ben yine bilgi vermeye devam edeyim size. Kağıt inceliğinde profesyonel güç sağlayan bu cihaz devasa bir pil de dahil olmak üzere en son teknoloji yalnızca sekiz on sekiz milimetre inceliğinde ve yüz seksen dokuz gram ağırlığında bir, e, ağırlığa sahip bir gövdeye sahip olduğunu görüyoruz. Evet, sesini de açalım. Şu an sağ taraftaki hoparlör. Yakınlaştıralım. Diğer tarafa geçelim. Evet, bu şekilde stereo hoparlör keyfini de oldukça iyi sunduğunu söylemek mümkün. Evet. Ee, bu şekilde yeşil, beyaz ve siyah renklerde piyasada olan bu cihaz aynı zamanda, bir saniye, aynı zamanda da şöyle tutalım. Evet. Aynı zamanda da fiyat performans olarak karşımıza geliyor.
Diğer özelliklerine de baktığımızda arkadaşlar, iki K AMOLED dünyanın ilk e, ekranı olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Ve e, tamam, burayı kapatalım. E, ana ekrana geri dönelim diğer taraftan. bir hertz'den yüz yirmi hertz'e kadar e, ayarlanabilir ekran e, çözünürlük kalitesi sunmakta bizlere. Daha doğrusu e, pürüzsüz hareket sunuyor. E, ve e, burada yüzde elliye varan da enerji tasarrufu sağladığını ifade ediyor Realme e, web sayfasında. bir nokta sıfır yedi milyar renk üretmekte ve beş milyona bir kontrast ayarı da sunmakta cihaz. Evet arkadaşlar, e, burada Realme G T iki Pro'dan bahsedeceklerimiz şimdilik bu kadar. Videoyu izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve son olarak da bizim karşılaştığımız bir problem vardı ilk aldığımızda. Bunu da internette aratırken YouTube üzerinde de göremedik. O yüzden faydası olsun diye size şunu söyleyelim. Kapanışını, kapanma tuşuna sürekli basılı tuttuğumuzda olmuyordu. Bunun ses açma ve güç tuşuna birlikte basılarak olduğunu fark ettik. Bunu da sizlerle paylaşalım. Siz de aldığınız zaman çok aramayın diye bunu da belirtelim. İkisine birlikte bastığınız anda karşınıza şu ekran geliyor. Yeniden başlat ya da kapat seçeneği çıkıyor. E, belli ki e, Realme tarafında e, sadece güç tuşuna özgü bir özellik olmaması sağlanmış. Yanlışlıkla basım olmasın diye. E, diğer taraftan e, son olarak toparlayacak olursak özelliklerini, e, ekran kısmında Corning Gorilla e, Glass Victus'la korunmakta. Bu da e, Gorilla Glass altıya oranla iki kat daha dayanıklı bir telefon sunuyor bizlere. E, ve Snapdragon sekiz Gen Jenerasyon bir olduğunu söylemiştik. Ve e, yüzde yirmi daha hızlı C P U performansı ve yüzde otuza kadar daha iyi bir G P U performansı da sağlıyor cihaz. bir artı üç artı dört sekiz çekirdekli C P U'ya sahip ve bu işlemci. Ve dördüncü nesil Adreno G P U'su e, ekran konusunda destek sağlıyor. Ve bunun da e, detaylarına baktığımızda yüzde otuz daha hızlı performans ve yüzde yirmi beş daha iyi güç tasarrufu sunduğunu söyleyebiliriz. Yeni Vulkan A P I'si ile G P U yüzde altmış gibi büyük bir performans artışına da sahip. Bu şekilde e, detaylar e, oldukça fazla. E, sekiz jenerasyonun, sekizinci jenerasyonun e, birinci versiyonunda ısınma problemleri e, konuşulan bir problemdi. Ancak Realme bunu soğutulmuş çekirdek ile çözmüş olduğunu bizlere söylüyor. Özellikle paslanmaz çelik buharlı soğutma sistemi Max önceki nesle göre iki kat daha büyük ve çekirdek alanlarının sıcaklığı on dokuz santigrat dereceye kadar düşürüldüğünü söylüyor. Maksimum buhar soğutması sağlıyor ve böylelikle e, paslanmaz çelik buhar odasına sahip bir biçimde e, ısınmanın e, minimize edildiğini ifade ediyor Realme. Evet arkadaşlar, e, bir de e, farklı bir özelliği var. E, kameralar içerisinde özellikle bu farklı özelliği makro kameralarla karşı, karıştırılmakta. Aslında makrodan daha öte bir deneyim sağlıyor. E, mikroskop özelliği sağlıyor. Kameralardan mikroskopu seçtiğimizde bakın, şimdi bu yatak örtüsü üzerinde sizlere gösterelim. Gördüğünüz gibi bir yatak, ancak e, bir yatak örtüsü. Detaylara indiğimizde bakın nasıl da bir e, bir saniye, çok yaklaştırmak da gerekiyor diğer taraftan. Gördüğünüz gibi en kılcal e, örtünün içerisindeki iplikleri dahi görebiliyorsunuz. E, ben de sabitleyemedim tabii. E, evet, şu şekilde yaparsam sanırım daha net olacak. Evet, gerçekten inanılmaz derecede tam bir mikroskobik açıdan e, görülebilmesini sağlamakta. E, teknolojinin geldiği bu boyut. Özellikle e, fiyat performans açısından piyasada şu anda alınabilecek gerçekten yegane telefonların başında yer almakta. Özellikle e, bu videoyu aslında e, çekerek e, bunu yayma isteğimizin bir tarafta da, da e, bu tarz e, promosyonların, indirimlerin artması, diğer firmalar tarafından da benzer e, yaklaşımların sergilenmesi, e, hepimiz adına telefonlara erişimin kolaylaşacağı niyeti taşımaktadır. Umarız e, ilerleyen günlerde diğer e, bu üstün özelliklere sahip diğer telefon üreticileri de benzer e, fiyat indirimlerini uygularlar.
Telef- telefon
Ve telefonun e, nasıl şarj e, hızının e, ne kadar hızlı dolduğuna ilişkin de bir örnek gösterelim. E, şimdi hemen onu şarja takalım. Şunu açalım kablosunu.
telefon sıfırdan otuz otuz beş kırk dakika arası bir şarjda bekletildiği zaman yüzde yüze kadar çıkabilmekte. altmış beş watt
altmış beş watt hızlı şarj desteğiyle çok hızlı bir biçimde doluyor. Ne kadar hızlı dolduğunu kısa bir demosunu göstererek, göstererek sizlere de sunalım bu noktada. Evet.
Şu an şar- şarj oluyor.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle bakalım. Evet. Ne kadar hızlı dolduğunu görüyorsunuz arkadaşlar.
Çok
Toplamda yüzde yüze ulaşması otuz beş dakikayı buluyor. Şu anda yüzde otuz beşteydi galiba taktığımızda. Ee, çok hızlı bir biçimde dolduğunu söyleyebiliriz. Süper hızlı şarj özelliğinin. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerimiz, e, Realme G T iki Pro'dan şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum ve görüşlerinizi, e, kanalın altında, videonun altında yer alan yorum bölümünden belirtebilirsiniz. E, görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.